Menteşeli ve sabit sinekliğin ölçüsünü anlatacağım. Kasanın contaların bulunduğu yerden ölçüyoruz. Toplamda 5 santim ekliyoruz. Diyelim ki 80 santim veya 90 santim, 95 santim. Yüksekliğinde de aynı şekilde conta kısmından ölçüyoruz. 130 santim, 135 santim olarak bitmiş şekilde ölçülendiriyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken husus, bitmiş ölçü kasaya sığması gerekiyor. Atıyorum ne dedik? İşte 95 santim. 95 santim kasaya sığıyor mu? Onun sağlamasını yapmamız gerekiyor. Görüldüğü gibi sığıyor. Mantolamanın doğramanın üzerine bindiği yerlerde mesafe gittikçe azalabilir. Bunu tabi göz önüne almak lazım. Kasadan da mesela böyle bir aparatı var. Yaklaşık 1,5 santim daha pay olması gerekiyor. Bunu da tabi göz önüne almak lazım. Montajı çok basit. Zaten size göndereceğimiz olan menteşeli sineklik menteşeleri üzerinde olacak. Kasanın ortaladıktan sonra bunu yerine getirip vida yerlerinden vidalıyoruz ve bu kapı karşılığını da vidalıyorsunuz. Böylece montajı da çok basit, çok kolay bir şekilde sonlandırmış oluyorsunuz. İyi günlerde kullanılsın.